Şimdi H T M L'in temellerini öğrenmeye başlayabiliriz. İlk olarak size H T M L'de en çok kullandığımız şeylerden birisi olan etiketleri, yani tagları göstermek istiyorum. Her tag küçüktür işaretiyle başlar. İçerisine bir harf veya harf ve sayı alır. Slash harf veya isim büyüktür şeklinde kapanır. Peki bu ne anlam ifade ediyor? H bir tagını genellikle başlıklar için kullanıyoruz. Yani bir web sitesini açtığınız zaman gördüğünüz o büyük başlıklar büyük ihtimalle H bir tagıyla yazılmış. Paragraf kullandığınız zaman ise P tagını kullanıyoruz. Eğer bir paragraf görüyorsanız herhangi bir web sitesinde bunlar yani yüzde doksan dokuz P tagıyla yazılmış demektir. Peki gireceğimiz paragrafı veya gireceğimiz başlığı tam olarak nereye yazıyoruz? Bu tagda araya yazıyoruz. Çünkü ilk baştaki tagimiz, tagimizin başlangıcı daha doğrusu burası, bitişi ise burası. Araya yazdığımız değer ise tagimizin bilgisini içeriyor. Yani başlıksa başlığın ne oldu? Paragrafsa tamamen paragrafımızın içeriği, yani yazı. Ben buraya haberler yazacağım ve daha sonra paragrafımıza ise haberler hakkında bilgi yazacağım. Ve daha sonra bu H T M L sayfamızı Google ile birlikte açacağım. Unutmayın, Google'ın aslında yaptığı şeylerden birisi, en önemli şey de diyebiliriz. Bir H T M L sayfasını alıp daha sonra bunu insanların anlayabileceği bir formatta insanlara göstermek. Şimdi ben Google'a tarifi veriyorum. main nokta H T M L benim tarifim gibi ve daha sonra Google bunu alacak ve bana doğru bir şekilde gösterecek. İsterseniz gidip YouTube H T M L klasörüne giriyorum ve buradan dosyanızı direkt olarak açabilirsiniz bu şekilde. Ve gördüğünüz gibi default olarak, yani varsayılan olarak Chrome bu dosyayı açmama yardım ediyor. Birlikte aça giderek farklı tarayıcıları da kullanabilirsiniz. Visual Studio Code tamamen içeriği değiştirmek için kullanılıyor. Yani bu H T M L dosyasının içeriğini değiştirmek için kullanılıyor. Tarayıcılar ise bu H T M L sayfasını görüntülemek için kullanılıyor. Şu anda gördüğünüz gibi sayfamız görüntülenebiliyor ve yazdığımız içeriği görebiliyoruz. H bir tagı içerisine yazdığımız haberleri daha kalın bir fontta görürken paragraf içerisine yazdığımız yazıyı ise daha ince bir, e, fontta görüyoruz. Bunların detaylarına daha sonraki derslerde tek tek gireceğiz. Aslında çok daha fazla tag var. Sadece iki tane yok. Ve bunların çoğunu teker teker inceleyeceğiz ve detaylı bir şekilde öğreneceğiz. H T M L'de tagların temellerini öğrendiğimize göre şimdi daha detaylı bir şekilde öğrenmeye devam edebiliriz.
Normal şartlarda bir H T M L sayfasını görüntülediğiniz zaman H T M L'in aslında bu şekilde yazılmadığını göreceksiniz. Hemen mevcut sayfam üzerinde sağ klik yapıp inceleye basıyorum ve aslında H T M L'in bana nasıl gösterildiğini görüyorum. Yani şu anda burada yazdığım kod bana bu şekilde gösteriliyor gördüğünüz gibi. H bir tagı burada, H bir tagının başlangıcı bitişi, P tagının başlangıcı bitişi, P tagının başlangıcı ve bitişi. Fakat burada ek olarak body tagı görüyoruz, head tagı görüyoruz, içi boş ve bir de hepsini kapsayan H T M L tagı görüyoruz. Yani burada aslında olan şey şu. H bir haberler yazısını kapsıyor. P tagı, birinci P tagı daha doğrusu, haberler hakkında bilgi yazısını kapsıyor. Diğer P tagı ise Ankara'da yağmur yağdığı kapsıyor. Body tagı ise bunların hepsini kapsıyor. Gördüğünüz gibi bu tagların üçünü de kapsıyor. Head tagının şu anda kapsadığı bir şey yok. Çünkü genellikle head tagının içine giren şeyler sayfanın stiliyle alakalı. Sayfadaki renkler, başlıkların pozisyonu vesaire, bunlarla alakalı şeyler. Bunları daha sonra C S S eğitimimizde detaylı bir şekilde öğreneceğiz. Fakat H T M L eğitimimizde head tagının içindeki şeylere, C S S vesaire bunlara çok girmeyeceğiz. H T M L tagı ise sayfanızın tümünü kapsayan bir şey. Şimdi bunların aynısını kendi kodumuza da ekleyelim. İlk olarak göstermek istediğim şeylerden birisi bir kısa yol. H T M L yazdığınız anda Visual Studio Code üzerinde, bu kullandığınız kod editörüne göre değişebilir. Fakat Visual Studio bir kolaylık sağlıyor ve H T M L yazdığınız anda aslında H T M L beş size başlangıçta başlamanız gereken birçok şeyi veriyor. Gördüğünüz gibi burada karakterler için bir şey var. Burada tamamen tarayıcılarla alakalı bir şey var. Burada sayfanın boyutlandırılmasıyla alakalı bir tag var. Fakat bunlara şu anda girmeyeceğiz. Bunlar daha sonraki konuşacağımız konular. Burada ise title denilen başka bir tag var. Bu title tagını daima head tagının içine yazıyoruz. Ve bu yazdığımız title tagının içindeki yazı şu başlıkta görüntülenebiliyor. Mesela şu anda document. Eğer ben sayfamı kontrol S yaptıktan sonra yenilersem gördüğünüz gibi burada document yazısını görüyorum. Ve body tag'imin içinde şu anda hiçbir tag olmadığı için bomboş bir sayfa karşıma çıkıyor. Fakat gördüğünüz gibi burada daha önce bahsettiğimiz taglara da yer verdik. Ve aynı zamanda bahsetmediğim fakat çok önemli olan bir nokta daha var. Burada en başta koyduğunuz ve bitiş tagı olmayan tag ise sizin H T M L sayfanızın versiyonunu belirtiyor. Fakat genellikle bu çok dikkat ettiğiniz bir şey de değil. Zaten hazır olarak size geliyor. Şimdi H bir tagımı yazıyorum. Başlık.
Ve daha sonra sayfamı yeniliyorum. Gördüğünüz gibi başlık buraya geldi. Daha sonra P tagımı koyuyorum ve buraya da paragraf adı veriyorum. Daha sonra kontrol S yapıyorum. kontrol S yapmayı unutmayın. Yani sayfanızı kaydetmeyi. Ya kontrol S yapın ya da buradan gelip sayfanızı kaydedebilirsiniz. Fakat benim tavsiyem kısa yolları öğrenmek size çok daha fazla zaman kazandıracaktır. kontrol S yaptıktan sonra sayfanızı yenileyebilirsiniz ve burada yeni gelen içerikleri göreceksiniz. Aynı zamanda burada yeni gelen içerikleri de görebilirsiniz. P tagını eklediğimiz zaman paragraf buraya geldi gördüğünüz gibi. Yani H T M L'i tarayıcı üzerinden de görüntüleyebiliyorsunuz. Burada dikkatinizi çekmek istediğim bir nokta daha var. Bazı taglerin açılış ve kapanış tagi varken gördüğünüz gibi bazı taglerin ise sadece açılış tagi var fakat kapanış tagi yok. Bunun sebebi ise açılış ve kapanış tagine sahip olan normal tagler içerisine bir içerik koyulması gerektiren tagler. Fakat sadece açılış tagine sahip olan tagler ise içerisinde herhangi bir içerik bulundurması gerekmeyen tagler. Mesela image tag'i. Buraya şu anda image tagini koyuyorum ve daha sonra gördüğünüz gibi herhangi bir kapanış tagi gelmiyor. Çünkü herhangi bir resmi yazıyla belirtemezsiniz. Fakat link koymanız gerekti. Linki koyarken ise burada ek bilgi vermemiz için alanlar var. Bunlara properties diyoruz. Yani kısacası taglerin özellikleri diyebiliriz. Her tag belirli özelliklere sahip. O tag'i daha spesifik bir hale getirmeniz için bu property'leri yani özellikleri kullanıyoruz. Mesela images için source özelliğimiz var ve alt özelliğimiz var. Bunların ikisi de belirli özelliklere sahip. Mesela source kısmına herhangi bir link koyabilirsiniz. Buradaki linki kopyala yapıştır alıyorum. Source kısmına geliyorum ve bunu kopyala yapıştır bir şekilde koyuyorum. Daha sonra kaydediyorum ve şu anda sayfamda bu fotoğrafı görüntüleyebiliyorum. Bunun sebebi ise buradaki özelliğin image tag'ine ek bir şey katması. Daha sonra alt tag'ine koyduğumuz bir yazı ise fotoğrafın görüntülenememesi durumunda bize gözükecek bilgidir. Mesela ben buraya aslında şöyle açıklayıcı bir bilgi olması zorunlu bunun. Kırmızı çiçek yazarsam ve eğer benim dosya kaynağımda bir problem varsa, source'um çalışmazsa veya source'umdaki dosya silinirse, kısacası fotoğraf görüntülenemezse göreceğim şey kırmızı çiçek. Yani fotoğraf görüntülenemiyor ama fotoğraf kırmızı bir çiçek. Yani kullanıcıya bilgi vermesi için konulan bir şey. Aynı zamanda Google'ın web sitelerini indekslerken kullandığı şeylerden birisi. Ben Google'da arama yaptığım zaman çiçek yazıyorum ve aslında Google bu fotoğrafların alt tagine bakıyor ve çiçek olanları daha ön sıraya çıkartıyor. Tabii ki Google'ın indekslemek için kullandığı çok fazla faktör var. Fakat bunlardan birisi de bu. Aynı şekilde P tagına veya H bir tagına da çeşitli attribute'lar, daha doğrusu property'ler verebiliriz. Mesela ortak bir tane property var. Bu sadece H bir tagına özel değil. P tagına da image tagına da kullanılabilen style property'si var.
Buna gelecek aşamalarda değineceğiz. Fakat genellikle H bir tagı, P tagı bunları çok fazla property ile kullanmıyoruz. Fakat image tagını kullanırken kesinlikle property'leri burada bulundurmak zorundasınız. Öbür türlü herhangi bir şey yapamazsınız bu taglerle. Yani burada gördüğünüz gibi H T M L tagını language property'si olmadan kullanabilirsiniz. Bunu buradan silip bu şekilde kullanabilirsiniz. Fakat bu property'yi koyduğunuz zaman gördüğünüz gibi sizin sayfanıza ek bir özellik veriyor. Yani sayfanızın dilini belirtiyor. Ve bu sayede Google sizin sayfanızı tanıyor ve eğer ben Türkiye'de yaşıyorsam bana Türkçe sayfaları gösteriyor. Bu da en önemli faktörlerden birisi. Eğer sayfanız Türkçe ise T R olacak bu. İngilizce ise N. Şu ana kadar geldiğimiz kısmı özetlersek, herhangi bir H T M L'e başladığınız zaman ilk olarak koymanız gereken şeylerden birisi H T M L'in versiyonunu belirten doctype H T M L tagı. Bunu koyduktan sonra ise H T M L tagımızı koyuyoruz ve daha sonra H T M L tagımızın içine head ve body taglarımızı koyuyoruz. Daha sonra body tagımızın içine içeriğimizle alakalı ne varsa koyuyoruz. Başlık, paragraf, fotoğraf vesaire. Head tagımızın içine ise daha çok stille alakalı veya sayfamızın diğer özellikleriyle alakalı şeyleri koyacağımız için bu H T M L serisinde bu kısma fazla değinmek istemiyorum. Çünkü bu daha çok C S S ile alakalı. Fakat buraya da sayfamızla ilgili ek bilgileri koyabiliyoruz. Gelecek dersimizde diğer tagları daha detaylı bir şekilde öğrenmeye devam edeceğiz. Görüşmek üzere.